Fransa şu an tam anlamıyla kendi cehennemini yaşıyor. Orada da her sene bir tane büyük bir protesto gerçekleşiyor illa. Ülke çapına sıçrıyor, oradan başka ülkelere sıçrıyor. Fransız toplumunun böyle bir yapısı var. İsyan etmeyi seviyorlar. Yani daha doğrusu protesto etmeyi seviyorlar. Bu protestoların da bir kısmı isyana dönüşebiliyor. Vatandaşlık bilinçleri de yüksek. Bizimki gibi değil mesela. Bizde olan olaylar Fransa'da yaşanıyor olsa haftada bir büyük çaplı bir olay gerçekleşir. Bunların da etkileri yüksek oluyor. Aslında bizim ülkede de olması gereken şeylerdir protesto hakkı ama bizde işte çok ya işin içine çok farklı tipler de bulaşıyor <laughs> maalesef. O yüzden de insanlar bunlarla aynı yerde bulunmak istemiyorlar ki. Onlara da hak veriyorum. Herhangi bir eylem, herhangi bir konuda hakkını aramaya çalıştığında insanlar arkadan hemen B J S R O A P diye zılgıt atmaya başlıyorlar. Konuyla alakasız gruplar kendi reklamlarını yapmaya çalışıyorlar falan. Olmuyor bir türlü. Fransa'daki olayların da başlangıcı on yedi yaşındaki, yanlış bilmiyorsam Cezayir asıllı bir çocuğun bir polis tarafından vurulması. Yani çocuğun ne dediği ne yaptığı çok da önemli değil. Polis yakından direkt vuruyor çocuğu. Nerede olursan ol, ne yapıyor olursa olsun. Yani direkt bir polise silah çıkartmadıysa polisin o kadar yakından ölümcül atış yapma hakkı yok yani, öyle bir şey yok. Bunun üzerine ülkedeki göçmenler, ikincil vatandaşlar hatta diyelim, bayağı sağlam bir isyana kalkıştılar. İkincil vatandaş diyorum. İnsanlar bunu sadece mültecilerin yaptığını düşünüyor. Hayır. Sokağa çıkanların belki de yüzde yetmişi, belki yüzde sekseni zaten o ülkenin vatandaşı. Ha Fransız değiller. Afrika temelli, Suriye temelli, Arap temelli insanlar. Türkler pek yok aralarında. Türkler sokağından çıkmıyor. Oradaki tanıdıklarla da konuştum. Bunun yanında zaten ablam Fransa'da yaşıyor. Orada büyükelçiliğe bağlı bir şekilde çalışıyor. Türkler genelde bu olaylara karışmamışlar. Evlerinde duruyorlar. Tek tük karışan vardır tabii ki. Olay medyaya yansıdığından daha da beter ama. Çok fazla araç yakma, dükkan yağmalama olayları var. Bugün ablamla konuştum. Sadece dün onların mahallesinden on yedi kişinin arabası yanmış. Hemen ablamların yanındaki arabayı kundaklamışlar mesela. Diyorum şu olaylar geçene kadar bir ücretli otoparka sokun. Araba güvende kalsın, kullanıyoruz diyorlar. Ha bir yandan da şu var zaten. Bir araba orada çok pahalı değil. Yine de bu yakılmasını göz ardı edebileceğim bir şey de değil. Olay çığırından çıktı. Yalnız bu durumlarda şöyle bir şey hissediyorsun. Yani insanların zaten çıkış yolu da bu. Bu ülke bize istediğimizi vermiyor. İnsanlar bize ırkçı şekilde yaklaşıyor. İkincil vatandaş olarak görüyorlar. Daha aşağı görüyorlar diye. E yani zaten denk olarak da görecek değiller. Direkt tipinize bakarak denmez bu tabii ki ama mahallenize bakarak denilebilir. Geldikleri gelişmemiş ülkelerin gelişmemiş olma sebepleri sadece Avrupa ülkelerinin onları sömürmesi değil. Yani başka Avrupa'nın sömürmediği gelişmemiş ülkelerde de böyle durumlar yaşanıyor. Arada bir kültür kalite farkı var, eğitim seviyesi farkı var, nasıl davranacağını bilmeme farkı var. O yüzden de o insanlar onlarla karşılaştığında temkinli yaklaşıyorlar. Irkçılık boyutuna varanları göz ardı ediyorum burada. Sadece temkinli yaklaşıyorlar.
Burada çok hümanist olan arkadaşları da ay çok önyargılılar, ırkçılığı mı destekliyorsun tarzında savunma yapacak arkadaşlara da şöyle bir şey tavsiye ediyorum. Cebinizi parayla doldurun. Sizi bir Kadıköy'e götürelim. Sonrasında da Tarlabaşı'na götürelim. Sadece belli milletlerin, belli kültürlerin yaşadığı mahalleler var. Oralara götürebilirim. Ama sakın tedbir amaçlıymış vesaireymiş o parayı bankana yatırmak gibi bir durum olmasın. Koyacaksın cebine, belli olacak hatta o para. Rahat rahat gireceksin. Bu bizde de geçerli bir olay bu arada. Mesela tonla Afgan girdi ülkeye. Bunların yaşadığı mahallelerin, yoğunlukta yaşadığı mahallelere hadi bir girmeye çalışın. Diğer yerlere girebildiğiniz kadar rahat girebilir misiniz? Buradaki olay zaten tenden veya ırktan değil, eğitim seviyesinin düşük olmasından, toplumsal bilincin düşük olmasından kaynaklı. Ha Fransızlar abartıyor mu? Evet. Çünkü Fransızlar sadece eğitim seviyesine de bakmıyorlar. İngilizlere de aynı şekilde yaklaşmaya meyilliler. Almanlara da aynı şekilde yaklaşmaya meyilli olabiliyorlar. Tabii ki diğerine karşı daha fazlalar da. Ve şunu fark ediyorsun. Mesela ben göçmen karşıtı bir insanım. Zaten ülkemizde göçmen karşıtı olmamak için de çok büyük nedenlerinin olması gerekiyor. Ha burada dipnotu da geçmek gerekiyor. Göçmenleri dövelim, yok edelim tarzında bir karşıtlık değil. Bu yasanın karşıtıyım ben. Fransızlar kendi eylemlerini yaptıklarında ülkelerine o kadar da büyük zararlar vermemeye çalışıyorlar. Tek tük yine aralarından birileri çıkıyor ama bunlarda ise olay daha da patlak veriyor. Daha da sert olaylar ortaya çıkıyor. Bunun sebebi de ait hissetmeme olayı. Bunu şu yüzden dile getiriyorum. İleride bizim ülkede de olabilecek bir olay bu. Bir kişi bulunduğu ülkeye ait hissetmezse kendini, o ülkenin kurallarını da pek umursamaz. Bu sadece göçmenler için de geçerli değil, turistler için de geçerli. Bulunduğu ülkenin normlarını pek kabul etmez. Yasalarını umursamaz. O turistin nereden geldiği de önemli değil. Norveç'ten gelen de, İsviçre'den gelen de bunları yapabiliyor. O ülke onun umrunda değil, o toplum <laughs> onun umrunda değil. Aynı şekilde Türkler de başka yerlere gittiğinde aynı şekilde davranıyor. Bizim ülkede de patlak verebilecek bir olay bu. Çünkü bizde de artık on milyonla sayabileceğimiz bir yabancı nüfusu var maalesef. Bir gün birden aynı şiddetle bir eylem, bir isyan bizde de patlak verebilir. Burada şunu konuşmak gerekiyor bir yandan da. Niye bir ülke çok fazla göçmene ihtiyaç duyar? O ülkenin vatandaşı mı ihtiyaç duyuyor yoksa o ülkenin zenginleri mi ihtiyaç duyuyor? Mesela bizdeki iş adamları neden Suriyelileri, Afganları istiyor? Ucuz iş gücü. Aynı mantıkla Fransa'dakiler de bunları istiyor. Devlet dediğimiz şey zaten zengine çalışan bir oluşumdur. Bunu şu an dünyanın neresine gidersen git geçerli bir olaydır. Devlet zenginin haklarını, zenginin isteklerini, arzularına göre çalışan bir kurumdur. Zenginler birleşip savaş isterse savaşır, zenginler birleşip barış isterse barışır. Zengin isterse ülkene on milyon tane Suriye, Afgan, Paki uyruklu insan da girebilir. Zengin isterse sınırların boşaltılabilir. Zengin isterse bazı suçlar artık suç sayılmayabilir. Zengin isterse onun parası korunulur. Çünkü o zenginin daha ucuza çalıştırabilecek insana ihtiyacı vardır. Kendi vatandaşı öyle mi? Ülke zenginleştikçe, kalkındıkça daha çok maaş isteyecek. Olur mu lan öyle şey?
Daha çok para o zenginin hakkıdır. Onun içinde türlü türlü yasalar elden geçirilir. Şu an onu yaşıyorlar işte. Geçmişin zenginleri, günümüzün zenginleri biraz daha fazla kar edebilsin diye ülkesinin nüfusu çok büyük oranda değiştirildi. İsyanlar patlak verdi ve bu isyanların sonucunda yine zengine bir şey olmuyor. Birkaç tane mağazası, malı, mülkü yağmalanmış olabilir. Bunlar onlar için o kadar da büyük sorunlar değil. Asıl sıkıntıyı yine vatandaş çekiyor. Bizde de öyle değil mi? Kaç vatandaş gerçekten ülkede Suriyelileri istiyor? Seçim sonucuna bakmayın bu arada. Direkt bu konu üzerindeki anketlere bakmak gerekiyor. Ben rahatça söyleyebilirim ki bu ülkenin yüzde yetmişi istemiyor onları. Geri kalan yüzde otuzu da gelen mülteciler farklı dinden olsa görüşlerini değiştirebilirdi. E kim istiyor? Patron istiyor. Ne güzel günde on beş saat sigortasız asgari ücretin altına çalıştırabileceği milyonlarca insan geliyor. Ama bunların zevkinin, keyfinin cezasını da diğer <laughs> vatandaşlar çekiyor işte. Bu konuda toplum bilincinin oluşması gerekir aslında. Ama zaten böyle bir şey oluşabilse bizden önce birçok gelişmiş ülkede oluşabilirdi. Bizim ülkede bu biraz daha zor bir olay. Ha Norveç, Finlandiya gibi ülkelerde daha gelişmiş. O yüzden de zaten göçmen sayılarını çok küçük miktarlarda alabiliyorlar. Onları da işte asimile edebilecek kadar alıyorlar. Diğer ülkelere de sıçramaya başlamış. Her zaman <laughs> sıçrıyor zaten. Belçika'da da patlak vermiş. Almanya'da patlak vermesi düşünülüyormuş. Artar, sorun değil. Ama gel gör ki Uganda'da top patlasa biz zararlı çıkıyoruz ya. Bizde de yine böyle bir durum yaşanacak. Bize yine birkaç yüz milyon avro verip karşılığında da yüz binlerce göçmeni tekrar kabul ederiz. Onlara da bakalım zaten <laughs> ülke olarak. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.